Hamza Başkan hediyesi.
Ay çok sağ olun.
bir Nisan'dan sonra başkanım hepsini halledecek. Hiç merak etmeyin. Allah'ın izniyle. Heh, önce kazandıralım. Bravo, bravo. Allah razı olsun. İnşallah, inşallah.
Bakanım hoş geldiniz.
Başkanıma destek ha, yalnız bırakmıyoruz, tamam.
Her zaman, her zaman.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Türkiye'yi emin adımlarla iki bin yirmi üç hedeflerine taşıyan Sayın Recep Tayyip Erdoğan gibi bir liderimiz var. İnanıyorum ki otuz bir Mart yerel seçimlerinde İzmirli ve Mardinli kardeşlerim bu ruhla AK Parti ve Cumhur İttifakı'nı sandıktan zaferle çıkaracaktır. bir Nisan sabahında Sayın Cumhurbaşkanımıza İzmir'i kazandırmaya söz veriyor muyuz? Sözümüzü yerine getiriyor muyuz? Emaneti Hamza Başkan'a, Ceyda Başkan'a, Mehmet Başkan'a bırakıyor muyuz? Sizlerin desteğine inanıyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah razı olsun hepinizden.
Biz İzmir'iz, başarabiliriz.